Günümüzde Ramazan ayı yaz günlerine gelmekte. Bizler çalışan kişileriz. Bu nedenle hararetleniyoruz. Serinlemek kastıyla yıkanmamız orucumuza zarar verir mi?
Evet, bu e, genel itibariyle sıcak günlerde tutulan oruçla alakalı çok sıklıkla sual edilen bir soru.
Evet.
Özellikle Karadeniz bölgesinde e, fındık zamanına denk gelmesi e, ve insanların şu anda çalışma ihtiyacının olması, özellikle işte tırpandı, tımardı bu gibi tarla, bağ, bahçe işlerinde bulunması e, insanın ciddi manada hararetlenmesine vesile oluyor.
Çayda çalışmalar falan. Evet.
E, ve işte biz e, tarlamızın kenarında bulunan derede yıkanmamız, işte e, sağımızı, solumuzu, vücudumuzu yıkamamız veya denize girmemiz e, orucumuza zarar verir mi?
Hı hı. Evet.
Buna dair asrımızın büyük fakihlerinden merhum Ömer Nasuhi Efendi Hazretleri e, ilmihalinde bu konuyu naklediyor. E, ve bu konudaki ihtilafı da beyan ediyor ki Ebu Hanife'ye göre e, rahimullah e, oruçlu olan bir kimse e, hararetini dindirme adına, yani serinleme kastıyla e, yüzünü, elini, ayağını yıkarsa veyahut da vücudunu yıkarsa, yıkanırsa veya suya girerse e, bu kimse için bu halin mekruh olduğundan bahsedilir.
Hı hı. Hı.
Ebu Hanife rahimullah'a göre. Ancak İmam Ebu Yusuf ise e, bunun aksi görüşü olarak e, kişi ibadete kuvvet kastıyla bunu yapmıştır.
Hı hı.
İbadeti e, daha güzel bir şekilde yerine getirebilme kastıyla bunu yaptığından dolayı bir mekruh diyetin, yani bir kerahatten bahsetmemiştir.
Evet.
Bunun mekruh olmadığını dillendirmiştir ve İlmihal'de Ömer Nasuhi Efendi Hazretleri bu konuda Ebu Yusuf'un görüşünün tercih edildiğini de nakletmiştir.
Hı hı. Hı. Evet.
Dolayısıyla bu kardeşlerimizin, bu emsal kardeşlerimizin tabi her şeyden önce şunu vurgulamak gerekir. Orucumuzu riske atacak şeylerden kaçınmamız gerekir.
Evet.
Yani burada bu işi yaparsam ben çok şiddetli bir şekilde hararetleneceğim ve orucumu bozma ihtimali olacaktır. Bu gibi bir durumda kişi kendini geri tutmalı, o hale kendini sevk etmemelidir.
Hı hı. Evet.
Ama yok, yapmam gereken bir iştir. Onu yaptığım zaman da hararetlensem de işte yıkanmamla veyahut da suya girmemle e, onu biraz daha kendimi teskin edeceğim şeklinde ise ki Ebu Yusuf'un fetvası doğrultusunda, Rahimullah'ın fetvası doğrultusunda hareket edebilir. E, yeter ki ağzına burnuna